Petek DİNÇÖZ çok güzel bir kızdı.
Çok.
Yani, çok güzeldi.
İyi de bir kızdı.
Ve yetenekli bir kızdı. Ve iyi bir kızdı. Fakat tabii korkunç bir şeylerden sonra belki de bu adama bir liman olarak gördü. Sığındı. Adam da efendi ve iyi bir adamdı. Sonra iflas etti falan haberleri geldi. Bilmiyorum doğru mudur değil midir ama aralarında ne var ne yok bilmiyorum. Kız çok yıprandı. Yani kız çok korkunç bir süreç geçirdi ve o sürecin sonunda çok yorgun bu adamla evlendi. Çocuğu oldu, aile hayatını yaşadı.
Evet, bir oğulları var.
Sahneye dönmek istedi, dönemedi. Hiçbir şey yapmak istedi, yapamadı, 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 yapamadı. Belki de o yapmak isteyip de bir türlü yapamadığı şeyler onun içerisinde belki patlama da yapmış olabilir. Her şeye küsmüş olabilir. Evliliğinde verimli olmamış olabilir. Kızın hayatı gitti yani birçok şeyde. O yüzden de ben Petek Dinçöz'ün inşallah ileriki süreçlerde